BD30 blok gıda dilimleyicisi ile 10 mm küp kaşar peyniri dilimleme işlemini tanıtacağız. Bunun için 2 adet dilimleyici kartuşumuzla 2 kademede bir dilimleme işlemi yapacağız. Bu kademelerden birincisi düz 10 mm dilimleme kartuşu. Yani şu anda 10 mm ayarladık ama bunu kullanıcı istediği kalınlıklarda kendi ayarlayabiliyor. Kartuşumuzu cihaza oturtalım. Evet, yerine oturdu. Peynirimizi kesim alanına yerleştirelim. Oldukça yağlı, dilimlemesi zor bir peynirdir. Ama kırıntı parçalama yapmadan bizim cihazımız bu ürünü kolaylıkla dilimleyebilmekte. Birinci kademe dilimleme işlemimiz bitti. Buradan ikinci kademe kartuşumuzu, yani kare prizma ayarlanmış. Bu ürün de şu an 10 mm'ye 10 mm ayarlandı ama bunu da kullanıcı istediği kalınlıklarda ayarlayabiliyor kendi. Kartuşumuzu cihazımıza yerleştirelim. Evet, kartuş oturdu. Az önce dilimlediğimiz peyniri buraya tablomuza çıkaralım. Evet. Şöyle demin dilimlediğimiz yönün tersine dilimleme alanımıza yerleştiriyoruz peyniri. Evet, yukarıdan aşağı doğru kolumuzu bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu son kalan dilim seri üretimde üzerine yeni peynir gelerek tamamıyla üründen kurtulacaktır. Ama biz şu anda elimizde bunu tamamıyla peynirlerden, tellerden kurtardık. Gördüğünüz gibi 10 mm'ye 10 mm standart ölçülerde küpler elde edilmiştir. Yağlı bir peynir olduğu için bu parçalar aslında küp hale gelmesine rağmen yapışmıştır birbirine. Şöyle karıştırırsak tamamı küpler haline gelmiştir. Bakın. Hepsi 10 mm 10 mm. Bir parçalama, kırıntı, zayiat vermeden 2 kiloluk bir batonu, tahmini burada 4000 civarında dilim var. Tamamını 10 mm'ye 10 mm, 1 santime 1 santim küpler haline getirdi. İşlem bitmiştir.